Ama kavmin en umulmayacak insanından Cenab-ı Allah yapıyor. En umulmayacak insan. Mesela Hazreti Musa acımış Firavun, evlatlık edilmiş, sarayına almış. Evet. Evlatlığı yani. Bütün çocuklar şehit edilmiş. Çocuk yok. Hiç bırakılmamış. Bir tane o var. Firavun masonik eğitimle eğitmiş Hazreti Musa'yı. Bütün mason ritüellerini öğretmiş. Masonluğun sırlarını öğretmiş. Çok iyi de sporcuydu biliyorsunuz Hazreti Musa.
Evet.
Yani kahredici bir güce sahip. iki metre falan boyu.
Evet.
Askeri eğitim de almış.
Evet, <laughs> askeri eğitim de almış. Çok iri yarı. Ee, Kara Yağız delikanlıydı diyor şeyde. Yani enine boyuna çok yapılı.
Evet.
O heykeli var ya bir tane Musa heykeli.
Evet.
Yani onu andırır tabii. Çok çok iri, evet. Roma'da evet. Mesela Firavun'un aklının ucundan geçmiyor. Ya evlatlığın bir tane çocuk küçük. Sandığın içinde bulmuş, getirmişler. Yani onun başlarına çok büyük iş çıkarıyor. Onun vesilesiyle Allah'ın ruhlarını alacağını hiç tahmin etmiyor. Halbuki Allah onu Musa'yı öldürmeye getiriyor. Musa'yı öldürmekle görevli o. Ama bilmiyordu diyor Allah Kur'an'da.
Evet.
Görev Firavun'u öldürmek. Ve kavmini öldürmeye geliyor. Bak görevi kavmini ve Musa'yı öldürmek, Müslümanlara cennete götürmek, onları cehenneme götürmeye geliyor.
Evet.
Cehenneme götüreceklerin sayısı çok fazla. Cennete bir avuç mümin götürmeye geliyor. Ama cehenneme çok fazla adam götürmeye geliyor. Mehdi de öyledir. Bir avuç Müslümanı cennete götürecek ama milyonlarca insan cehenneme götürmeye geliyor.
Evet.
Çünkü Allah diyor ayette, ben söz verdim, cehennemi dolduracağım diyor.
Evet.
Hatta soracağım diyor Cenab-ı Allah cehenneme. Doydun mu, doldun mu ne? Daha yok mu diyecek diyor Allah.
Evet.
Daha gelsinler diyecek. Yani benim müsaitim abi, sürekli hacim alıyor cehennem, genişliyor. Doldurdukça genişliyor, doldurdukça genişliyor. Bu söz benden çıktı bir kere diyor Allah, ben bunu yapacağım diyor. Ya bunun geri dönüşü yok diyor Allah. Ya bu kaderde olan bir şey.
Evet.
Bak ben, bu söz benden çıktı ne demek? Oldu bitti diyor Allah. Hazreti Musa etrafında bak şimdi bir avuç mümin ahirette göreceğiz. Çok az. Cehenneme doldurduklarına bakacağız. Oo. Ummanlara sığmıyor yani.
Evet.
Firavun ordusunu olduğu gibi cehenneme götürdü. Firavun'u ve ailesini olduğu gibi cehenneme götürdü. Yanındakilerini, danışmanlarını. Ya adamlar diyor ki ya bu bir kişi. İstesek vurur, işini bitiririz ya şehit ederiz diyorlar. Yani işini bitiririz demeyeyim de Allah affetsin yani.
Yani son hayatını sonlandırır. Çok kolay bizim için. Yani Firavun aklın ucundan geçmiyor. Ne, ne olacak diyor. Nihayet bir kişi. Çünkü yanında okçuları var. Hazır gerilmiş ok, adamlar mızraklarla bekliyorlar. Bir işaret etse Allah vermesin paramparça ederler. Yani cellatlar bekliyor ellerinde büyük pala kılıçlarla. Yani özel sporcu olarak yetiştirilmiş. Ya bir vurdu bütün vücudunu böler atar Allah esirgesin. Ama ellemiyor Firavun. Ya bırakın konuşsun diyor. Kaderde Allah'ın hikmeti. Yani şu ankilerinde çok daha demokrat adam yani.
Evet.
Şu an demokrasi içine sindirmiş adam, inanılır gibi değil. Halka soruyor ne diyorsunuz diyor mesela bir şey olduğunda. Halbuki normalde adam bakar deli bu Firavun yani psikopat zaten. Ya açıkça da meydan okuduğuna göre Hazreti Musa bir parmağına işaret etse konu orada hemen biter. Tek işaretine biter. Ama yapmıyor. Diyor herkesi çağırın bakalım gelsinler, kaderde işte. Allah'ın hikmeti. Bütün o bilginleri, büyücüleri getirin. Hepsini sabah vakti emek veriyor adam yani. Onları da gözaltına alın diyor. Bırakmıyor Musa'yla kardeşinde, Harun'da. Onlar da beklesinler diyor. Herkes geliyor. Orada da rezil oluyor adam.
Evet.
Musa haklı çıkıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Bak yine öldürmek aklına gelmiyor kaderde olduğu için.
Evet.
Yani diyor ya sen adamı, ya kardeşim eğer kaderde yoksa öldüremez adam. Yani yoksa orada olay yüzde yüz gibi görünüyor. Yani zaten orada Allah ona teklif edince, saraya git tebliğ yap deyince nutku tutuluyor. Sürekli bir bahane söylüyor. Ya Rabbi diyor işte dilim tutuluyor, kalbim çarpıyor diyor. Bayağı yani tıbbi gerekçeler söylüyor. Ya en sonunda ne istiyorsun diyor Cenab-ı Allah. Ya kardeşim yanımda gelsin diyor. Bu ne? Şiddetli korku.
Evet.
Korku. Ya Allah diyor ki ben seni seyrediyorum, görüyorum şu an diyor. Bak seni dinliyorum ve görüyorum diyor. Ama insan olduğu için dayanamıyor yine. Çünkü adam psikopat. Bana kötülük yapmasından çekiniyorum diyor. Adam anında öldürür.
Evet.
Tanıyor onu. Çünkü yüzlerce inç kişiyi infaz etmiş gözünün önünde. Bizzat adam öldürüyor Firavun zaten. Çekip vuruyor anında. Önüne getiriyorlar. Kılıçla vurup öldürüyor, gönderiyor. Çok fazla cinayetine şahit olduğu için çok çekiniyor. Ya Rabbi yani gitmeyeyim ben diyor <laughs> özetle. Dilim tutuluyor da demek.
Allah korkma, bizim yanımıza gönderilenler korkmaz diyor.
Bak korkma diyor Cenab-ı Allah. Korkma. Sen peygambersin diyor, korkmayacaksın diyor. O zaman kardeşim gelsin yanımda diyor. <laughs> Ama onun duyduğu oradaki e, korkuyu bir düşünün yani.
Evet.
Yani adam çünkü biliyor psikopatlık yapacağını. Ama yapamıyor adam. Basireti bağlanmış.
Benim aleyhime kullanılacakları bir suçum da var diye söylüyor.
E tabi yani Firavun der ki ya sen cinayet işlemişsin. Şimdi onun misillemesi yapılacak. Yani oranın kanununa göre, Mısır kanununa göre orada öldürmesi gerekiyor.
Evet.
Yani idam cezası zaten. Adam öldüren cezası idam.
E, idam kararını da devlet başkanı veriyor. E desek ki hemen öldürün, bitti yani.
Evet. Her türlü sebep var.
Allah siyasi. Evet.
Her türlü sebep var.
<clears throat> Evet, her türlü. Devlet açısından tehlikeli görüyor zaten. Asıl o siyasi tehlikenin üstünde duruyor. Yani siyasi yönden asılmasını talep ediyor. Diyor ki bu bizim devletimizi yıkmak istiyor diyor. Bu zaten karşılığı ölüm bunun. Yani şu anda da Türkiye Cumhuriyeti Kanunu'nda da ölüm diyor normalde. Yani tenkil. Ama kanun değişti şu an. E, müebbete çevrildi. Devleti yıkmaya, cebren yıkmaya, tağyir, tebdil, ilgaya, cebren tam teşebbüs. İdam da o zaman. O zaman bu işte gençler hep asmışlardı Mahir Çayan, Deniz Gezmiş falan. Hepsi asılmıştı. O zaman mahkeme açıklama yapıyordu işte anayasayla kurulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni görevinden cebren mene, işte a, a, hükümeti, devleti, rejimi e, devirmeye, e, tağyir, tebdil ve ilgaya, cebren tam teşebbüs. Hep idam. E, ölüm cezasıyla diyor, cezalandırması hükmedilmiştir diyor. Kalemlerini kırıyorlardı. Şimdi o zaman da kanun bu şekilde, o devirde.